Piyasa dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Münevver kardeşi ve abisi için Adar'ın teklifini kabul edecek ve onunla ilişkiye girmiş olacaktır. Bu sebepten kendini kirli hissedecek ve artık hayata eskisi gibi neşeli bakamayacaktır. Ahsen bu süreçte ona yardımcı olacak çünkü bunun nasıl bir duygu olduğunu kendisinden anlayacak ve ona bu süreçte en büyük destekçisi olacaktır. Özge Münevver'i böyle bir halde görünce çok üzülecek ve ona yardımcı olmaya çalışacaktır. Kenan ölen kızın, yani Nehir'in ölmesinin sebebini kendisinde bulacak ve kendisini suçlayacaktır. Bu da ona travma sebebi olacak ve nefesinin kesilmesine ve nefes alamamasına neden olacaktır. Asu abisinin yanına gelecek ve onu yerde görünce koşarak yanına gidecek ve ambulansı arayacaktır. Ambulansın gelip Kenan'ı almasıyla birlikte Asu önce Şefik'i sonra Keriman'ı arayacaktır. Keriman yani annesi Asu'yu suçlayacak ve bir kez daha Asu'nun üzerine gelecektir. Piyasa dizisi analiz videom burada sona erdi. Bizi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.